Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Asking Occupations, yani meslekleri sorma. Can, can't yardımcı fiilleri ile birlikte yapabildiğimiz ve yapamadığımız şeylerden bahsetme. Was, were yardımcı fiilleriyle geçmişteki isim cümleleri arkadaşlar. Birinin mesleğini sorarken kullandığımız soru kalıpları üç tanedir arkadaşlar. What is your job? What is your occupation? What do you do? Bu üç sorunun anlamı da ne iş yaparsın ya da işin ne anlamındadır arkadaşlar. Bu sorulara yanıt verirken sıralama olarak önce özne, sonra am, is, are yardımcı fiillerinden bir tanesi özneye uygun olanı ve meslekler arkadaşlar. I am a teacher, ben bir öğretmenim. She is a journalist, o bir gazeteci. He is a writer, o bir yazar. They are architects, onlar mimarlar. Bu sorulara verebileceğimiz yanıtlar için ünitemizle alakalı kelimeleri bilmeliyiz arkadaşlar. Biraz e, meslekler konusuna hakim olmamız gerekiyor. Can, can't. Can İngilizce'de modal verbs dediğimiz yapılardan bir tanesidir. Cümlede yardımcı fiil gibi kullanılır. Kendisinden sonra fiilin her zaman yalın hali gelir ve can dediğimiz şey özneden özneye değişmez arkadaşlar. Olumlu cümle yapısı dediğimiz şey doğal olarak olumlu olduğu için can'in anlamı ebilmek, yani yapabilmek anlamında yapabildiğimiz şeylerden bahsederken kullanıyoruz. Öznelerimiz ve öznelerden sonra değişiklik göstermez. Hepsinden sonra can kullanıyoruz ve devamında da fiilin yalın halini kullanıyoruz arkadaşlar. Bu bizim cümle yapımız. I can swim. Ben yüzebilirim. He can repair a bike. O bisiklet tamir edebilir. She can ride a horse. O ata binebilir. They can build a house. Onlar ev inşa edebilir. You can run fast. Sen hızlı koşabilirsin. Olumsuz cümle yapısı dediğimiz kısımda yapamadığımız şeylerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Can yardımcı fiiline not olumsuzluk ekini yükleyerek can't şeklinde ya da uzun uzun cannot şeklinde kullanabiliyoruz. Yapamadığımız şeylerden bahsederken kullanılır. Öznelerimiz ve hepsinden sonra can't yapısı ve devamında yine her zamanki gibi olması gerektiği gibi fiilin yalın hali. I can't swim. Ben yüzemem. He can't repair a bike. O bisiklet tamir edemez. She can't ride a horse. O ata binemez. They can't build a house. O, onlar ev inşa edemez. You can't run fast. Sen hızlı koşamazsın.
Soru cümlesi dediğimiz birinin bir şeyi yapıp yapamadığını sorarken kullanırız arkadaşlar. Peki bir cümleyi soru yaparken ne yapmamız gerekiyor? Yardımcı fiil dediğimiz şeyi cümlenin başına almamız gerekiyor. Yardımcı fiilimiz ne burada? Can yardımcı fiili. Hemen kalıbımıza geçiyoruz. Özneler, öznelere göre değişiklik göstermeyen tüm öznelerle aynı kullanılan can yardımcı fiili cümlenin en başına geliyor. Can, özne ve devamında kalan fiilin yalın hali ve soru işareti. Ne diyoruz? Can you swim? Yes, I can. No, I can't. Can he repair a bike? Yes, he can. No, he can't. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey, can yardımcı fiili eğer cümlede soru kelimesi yok ise sorunun her zaman en başındadır. Can, can, can. Sonra özne you, he, she, they, you şeklinde ve ardından fiilin yalın hali geliyor. Teker teker hepsine bakalım. Can you swim? Sen yüzebilir misin? Soru kime sorulmuş? Sana sorulmuş. O zaman sen bu soruya ben diye cevap vereceksin. Yardımcı fiille başladığı için yes ya da no diye. Sen yüzebilir misin? Yes, I can. No, I can't. Sana sorulduğu için ben diye cevap veriyorsun. Can he repair a bike? O bisiklet tamir edebilir mi? Yes ya da no ile cevap vereceğiz yardımcı fiille başladığı için. Yes, no. Soru kime sorulmuş? Ona sorulmuş. O zaman o diye cevap vereceğiz. He, sonra da yardımcı fiil dediğimiz yapı can. Yes, he can. No, he can't. Can she ride a horse? O ata binebilir mi? Yes, she can. No, she can't. Can they build a house? Onlar ev inşa edebilir mi? Can'le başladı. Yes, they, onları sorduğu için onlar diye cevap veriyorum yine. Ve can, no they can't. They arkadaşlar burası. Can you run fast? Sen hızlı koşabilir misin? Yes, kim diye sordu? Sen diye sordu. I diye cevap vereceğiz. Yes, I can. No, I can't. Yardımcı fiil ile başlayan soruya her zaman yes, no şeklinde cevap veririz demiştik arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi yes, no'lar dolu. Ama bu yardımcı fiil ile başlayan soruda or ve or ile birlikte bir seçenek veriyorsa bu seçenekten dolayı yes ya da no kullanamayız. Hemen örnek sorumuz. Can you repair a bike or build a house? Sen bisiklet mi tamir edebilirsin, ev mi inşa edebilirsin? Bunu soruyor. İkisini de yapıyorsan I can do both of them diyebilirsin. Tabii o farklı bir cümle yapısı. Ama böyle sorulan bir yapıya arkadaşlar or ve iki tane seçenek varsa benim verebileceğim yanıt Düz cümle olmak zorunda. Yes ya da no ile cevap veremem. Burada I can build a house diye belirtmişiz. <clears throat> Past simple tense was were yapısı arkadaşlar. Burada geçmişten bahsediyoruz ama geçmişteki isim cümlelerinden bahsediyoruz. To be yani am, is, are bu yardımcı fiillerin geçmiş zaman hali olarak was, were kullanıyoruz. Ve geçmişte olan durumlardan bahsederken kullanıyoruz. Yani durum burada kırmızı olmasının sebebi arkadaşlar, durum cümleleri fiil olmayan cümlelerdir. Olumlu cümle yapısına bakalım hemen. I, he, she, it yani tamamen tekil olanlar için was yardımcı fiilini kullanıyorum. We, you, they çoğul olanlar için ise were yardımcı fiilini kullanıyorum. Arkadaşlar şimdi burada you kelimesi hocam bu sen demek, bu da tekil, neden were ile kullanıyoruz diye soranlar olabiliyor. You'nun bir anlamı da siz demek arkadaşlar. O yüzden ikisini de garantiye almak için were yapısıyla birlikte kullanıyoruz. Öznelerimiz, öznelere göre kullanılan was, were yardımcı fiilleri ve devamında isim, sıfat, yer ya da zaman kelimeleri. I was at school at ten A M. Saat onda okuldaydım. Burada bir yer bildirmiş görüyorsunuz. He was ill yesterday. O dün hastaydı. Durum bildirmiş. She was very tired yesterday. O dün çok hasta, yorgundu. Yine durum bildirmiş. They were on a school trip yesterday. Dün onlar okul gezisindeydiler. Yine e, yer bildiriyor. Olumsuz cümle yapısı. Olumsuz dediğimizde aklımıza ne geliyor? Hemen olumsuzluk eki not geliyor. Olumsuzluk eki not'ı neye getiriyoruz arkadaşlar? Yardımcı fiile. O zaman was not ya da were not şeklinde. Hemen bakıyoruz. I, he, she, it özneleriyle kullandığımız was yardımcı fiiline not getiriyoruz. Was not ya da wasn't şeklinde kısaltılmış olarak kullanabiliyoruz. We, you, they öznelerine were not, weren't şeklinde kullanabiliyoruz yine. Ve devamında isim, sıfat, yer, zaman. I wasn't at school at ten P M. A M P M farkından daha önceki videomuzda bahsetmiştik arkadaşlar. Akşam saat onu temsil ediyor. Akşam saat onda okulda değildim. He wasn't ill yesterday. O dün hasta değildi. She wasn't very tired yesterday. O dün çok yorgun değildi. They weren't on a school trip yesterday. Onlar dün okul gezisinde değillerdi.
Soru cümlesi yaparken arkadaşlar ne diyorduk? Az önce bahsettiğimiz gibi soru cümlesinde yardımcı fiili her zaman cümlenin en başına alacağız. Yardımcı fiillerimiz ne? Was, were yardımcı fiilleri. I, he, she, it için was yardımcı fiilini, you, we, they içinse were yardımcı fiilini kullanıyoruz. Was, were cümlenin en başında öznelerimiz ve devamında isim, sıfat, yer, zaman ve soru işareti geliyor arkadaşlar. <clears throat> Were you at school at ten P M? Sen akşam saat onda okulda mıydın? Yardımcı fiille başlayan bir soruya ben yes ya da no ile cevap veririm her zaman. O zaman cevabımızı verelim. Yes ya da no. Soru kime sorulmuş? Sana sorulmuş. O zaman ben diye cevap veriyorsun. Yes, I dedin. I'ın yardımcı fiili neydi? Uygun olan yardımcı fiil neyse onu seçiyorsun. Yes, I was. No, I wasn't. Was he ill yesterday? O dün hasta mıydı? Was ile başlayan bir soru. Yes ya da no ile cevap verilecek. Yes, no. Soru ona sorulmuş. O diye cevap vereceğiz. Ve onun da yardımcı fiili was olarak kullanılacak. Yes, he was. No, he wasn't. Önemli. Yardımcı fiille başlayan soruya her zaman yes, no şeklinde cevap veririz. Ancak soruda or varsa seçenek vardır. Seçenek varsa yes ya da no kullanamayız. Ne yapacağız? Düz cümle kullanacağız arkadaşlar. Were you at home or at school yesterday? Sen dün evde miydin, okulda mıydın demiş. Or ile ev, okul seçeneklerini sormuş. O zaman cevabım yes ya da no ile başlayamaz. I was at home yesterday. Ben dün evdeydim ya da I was at school yesterday. Ben dün okuldaydım diye cevap vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Geçmiş zamanda kullanılan bazı zaman kelimeleri. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yesterday, dün demek. Şimdi bir cümlede gördük. Daha öncesini, önceki cümleleri hatırlarsak I was at school yesterday cümlesinde was'ı boş bırakıp bize bir soru sorabilir. Yesterday'i cümlenin sonunda gördüğümüzde arkadaşlar bu cümlenin geçmiş zaman cümlesi olduğunu ve orada am is are kullanamayacağımı bilmem gerekiyor. Ne olacak? Özneye göre was ya da were yapısını kullanmam gerekiyor. Yesterday dün demek. Kendi başına kullanılır. Two hours ago, two days ago, two months ago şeklinde kullanılan ago yapısına benim dikkat etmem gerekiyor. Ago önce demektir arkadaşlar ve bahsedilen zaman dilimi ne kadar zaman önce ise ago yapısından önce gelir. Yani şunu unutma, ago önce demekse zaman kelimesi ago'nun öncesinde kullanılır. Önce, önce kullanıyorsun.
Last Friday, last week, last year. Geçen cuma, geçen hafta, geçen yıl gibi. Last geçen anlamındadır. Burada last kelimesine dikkat ediyorum. Ee, verilen zaman dilimi ise last'dan sonra kullanılır arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.